Yaban mersini, insan sağlığına birçok fayda sağlayan besleyici bir meyvedir. İşte yaban mersininin sağlığa 7 müthiş faydası. Antioksidan zenginliği: Yaban mersini, antioksidanlar açısından zengin bir kaynaktır. Özellikle flavonoidler ve polifenoller içerir. Bu antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanmayı geciktirebilir. Kardiyovasküler sağlık. Yaban mersini tüketimi, kalp sağlığını destekleyebilir. Antioksidanlar ve lifler içeriği, kolesterol seviyelerini dengeleyebilir ve kan basıncını düşürebilir, böylece kalp damar hastalıkları riskini azaltabilir. Beyin fonksiyonları. Yaban mersini, beyin fonksiyonları üzerinde olumlu etkilere sahip olabilir. İçerdiği antioksidanlar, beyindeki oksidatif stresi azaltarak hafıza ve bilişsel işlevleri destekleyebilir. Bazı araştırmalar, yaban mersini tüketiminin zihinsel performansı artırabileceğini göstermektedir. Göz sağlığı. Yaban mersini, göz sağlığı için faydalı bileşenler içerir. Özellikle, gözdeki yaşa bağlı dejenerasyonu önleyen antosiyaninler içerir. Yaşla birlikte görme kaybını azaltabilir ve göz sağlığını koruyabilir. İltihap azaltıcı etki. Yaban mersini, vücuttaki iltihabı azaltıcı özelliklere sahiptir. İçerdiği antioksidanlar ve antienflamatuar bileşenler, inflamatuar durumları hafifletebilir ve kronik hastalıkların riskini azaltabilir. Diyabet yönetimi. Yaban mersini, kan şekerini dengelemede yardımcı olabilir. İçerdiği lifler ve düşük glisemik indeksi, kan şekeri seviyelerini dengede tutabilir ve insülin duyarlılığını artırabilir, bu da diyabet yönetiminde önemli bir rol oynar. Bağışıklık sistemi desteği. Yaban mersini, bağışıklık sistemini destekleyebilir. İçerdiği vitaminler ve antioksidanlar, vücudu hastalıklara karşı korur ve enfeksiyon riskini azaltabilir. Yaban mersini, bu sağlık faydalarıyla bilinir ve dengeli bir beslenme programında düzenli olarak tüketildiğinde genel sağlığı destekleyebilir. Ancak, herhangi bir sağlık durumu için önerilerde bulunulmadan önce bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.